Duanız, sevginiz benim için yeterli. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Senin için dua etmeyeceğim satılık gelin. Beddua edeceğim. Ve beddua ettikçe Vipabımın ruhu daha da huzur bulacak. Katilini affetmediğim ve ondan intikam aldığım için çok mutlu olacak.
Anne, Bay Salim bana kızgın. Neye sinirlendi bilmiyorum ama konuşmuyor. O olmadan doğum günümü kutlamanın anlamı yok.
Merak etme, düzelir. Hem sen onunla konuşursan yumuşar. Bugün senin doğum günün. Sana uzun süre küs kalamaz. Hadi git onunla konuş. Misafirler yakında gelir. Sen onu yumuşatmazsan parti boyunca suratını asar.
Evet anne, ben hemen gideyim ve teşekkür ederim. Doğum günüm için gerçekten de çok özenmişsiniz. Ben artık gideyim.
Bu akşamki partide büyük bir bomba patlayacak satılık gelin. Virendra ve senin mutlu evlilik hayatınızda öyle bir bomba patlayacak ki ondan sonra ikinizin de hayatı sonsuza kadar paramparça olacak. O yüzden